Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve feyzi hepimizin üzerine olsun. Cumanızı tebrik ediyorum. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun şimdiden. Ee, yarın inşallah Ramazan-ı Şerif'i idrak edeceğiz. Kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun inşallah. Sohbetimize teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, her türlü musibet ve iptiladan kurtulup selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, yarın inşallah Ramazan-ı Şerif'i idrak edeceğiz. Bizleri bu mübarek ve bereketli günlere eriştiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Dolayısıyla bugünkü sohbetimizi yarına hazırlık olsun diye inşallah yarın idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif hakkında yapmak istiyorum. Ramazan-ı Şerif müstesna bir lütuf ve rahmet ayıdır. Cenab-ı Hakk'ın ümmeti Muhammed'e büyük bir ihsanı ve ikramıdır. Müminler için manevi kıymetlerle dolu ilahi bir hazinedir. Nitekim bir hadis-i şerifte eğer kullar Ramazan'ın faziletini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi buyruluyor. Bu mübarek ay ilahi affın adeta tuğyan ettiği bir arınma mevsimidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hakikati e, ifade etmek için şöyle buyurmuşlardır. Kim faziletine inanarak ve ecrini, sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan gecelerini ihya ederse geçmiş günahları affolunur. Ramazan'ı idrak edip de bağışlanamamış olan kimseye yazıklar olsun.
Kişi Ramazan'da da bağışlanamazsa peki ya ne zaman bağışlanacak? Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'da diğer aylardan daha fazla kendisini Cenab-ı Hakk'a yaklaştıracak ibadet ve taatte bulunmaya e, itina ederdi, özen gösterirdi muhterem kardeşlerim. Ramazan'ın son on gününde ise evvelki günlerden daha fazla ibadet ederdi. İlahi rahmet ve mağfiret pınarı olan Ramazan ayına kavuşup da onunla yıkanmadan günah kirlerinden arınmayan zavallılara rahmetten uzak olsunlar buyuruluyor. Sahabeden Kâb bin Ucre radıyallahu anh bu hakikati şöyle anlatıyor. Resulullah Efendimiz bir gün bize minbere yaklaşın buyurdu. Biz de yaklaştık. Birinci basamağa çıktı, amin dedi. İkinci basamağa çıktı, yine amin dedi. Üçüncü basamağa çıktı, aynı şekilde amin dedi. Minberden indiğinde, Ya Resulallah, bugün sizden daha önce hiç işitmediğimiz şeyler duyduk. Bunun hikmeti nedir diye sorduk. Şöyle buyurdular. Cebrail aleyhisselam bana göründü ve Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimseler rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. İkinci basamağa çıktığımda senin ismin yanında zikredilip de sana salavat getirmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. Üçüncü basamağa çıktığımda anne babası veya ikisinden birisi yanında yaşlanıp da onları razı ederek cenneti kazanamayan kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. Görüldüğü üzere muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif layıkıyla idrak edilip güzelce ihya edilebilirse, onu ibadetlerle, güzel ahlakla, ameli salihlerle değerlendirip ferdi ve içtimai kulluk vazifelerimizi layıkıyla ifa edebilirsek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği ilahi af ve vaadi bizleri bekliyor. Fakat Bunun zıttına, bunun tersine, bu ilahi rahmet hazinesine ilgisiz kalıp ihmalkar davranırsak, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyardığı ilahi rahmetten mahrum olma tehlikesi mevcut. Yani bu kadar mühim ve önemli, bu kadar hassas ve bu kadar kıymetli bir zaman dilimindeyiz muhterem kardeşlerim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Oruç sadece yemek içmek vesaireden kesilmek değildir. Kamil ve sevaplı oruç ancak faydasız laftan, boş vakit geçirmekten, kötü söz söylemekten, dedikodudan ve nefs-i emmarenin bütün temayüllerinden vazgeçmektir. Şayet biri sana söver yahut sana karşı cahilce herhangi bir harekette bulunursa kendi kendine şüphesiz ki ben oruçluyum de, sabret. Sabır ayı olan Ramazan-ı Şerif'te tutulan oruç adeta ruhun giydiği bir ihram gibidir muhterem kardeşlerim. Nasıl ki ihramda refes, fısk ve cidal yasaksa, tıpkı bunun gibi şehevi arzular, fıskı fücur, münakaşa ve bir gönlü incitmek de orucun ecrini, sevabını ziyan etmek demektir. Bir hadis-i şerifte kim yalan konuşmayı ve yalan dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah o kimsenin yemesini içmesini bırakmasına kıymet vermez. Yani yalnızca mideyi aç bırakmakla kamil manada oruç tutulmuş olmaz muhterem kardeşlerim. Makbul bir oruç, bedendeki bütün uzuvların haram ve şüphelerden korunması, muhafaza edilmesi yönünde e, nefsin dizginlenmesini, yani kontrol altına alınmasını gerektirir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin azatlısı e, Ubeyd radıyallahu anh şöyle anlatıyor. İki kadın oruç tutuyorlardı. Öğle üzeri bir kimse gelerek dedi ki, Ya Resulallah, şurada iki kadın var, oruç tutuyorlar. Neredeyse susuzluktan ölecekler. Müsaade buyursanız da oruçlarını bozsunlar dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kişiden yüz çevirdi, cevap vermedi.
Gelen kimse sözünü tekrar etti. Ya Nebiyallah, vallahi neredeyse ölecekler dedi. Fahri Kainat Efendimiz, çağır onları buyurdu. Kadınlar geldiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kap istedi. Kadınlardan birine vererek içindekileri çıkar dedi. Kadın kabın yarısını dolduracak şekilde kan, cerahat ve et kustu. Diğerine de aynı şekilde emir buyurunca o da kabı dolduruncaya kadar kan ve taze et çıkardı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bunlar Allah'ın helal kıldığı şeylerden kendilerini tuttular, onlara karşı oruçlu oldular. Fakat haram kıldığı şeylerle de oruçlarını açtılar. Birbirinin yanına oturup insanların etlerini yemeye, yani gıybet etmeye başladılar buyurdu. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün oruç, oruçluya yakışmayan şeylerle zedelenmedikçe tutan için bir kalkandır buyurdu. Ashab-ı kiram oruçlu onu neyle zedeler diye sorunca Resul-i Ekrem Efendimiz yalan ve gıybetle, yani diliyle cevabını verdi. Yine hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Nice oruç tutanlar vardır ki orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Demek ki muhterem kardeşlerim, orucu nefsani zaaflarla zedelememek, bilhassa dili dedikodu, gıybet, yalan, iftira ve malayani mevzulardan muhafaza etmek, yani çirkin konuşmalara karşı ona da sükût orucu tutturabilmek icap eder. Oruç bir yönüyle de diğergamlık talimidir. Din kardeşlerini düşünmek, onların sıkıntılarını gidermek için gayret göstermek, bu yolda içtimai hizmetlere koşmak, kamil müminlerin hayat düsturudur. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminler için bu halin e, zaruretini şöyle ifade buyurmaktadırlar. Mümin kardeşinin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir.
Komşusu açken tok yatan mümin değildir. Hiçbiriniz kendi nefsi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe kamil mümin olamaz buyurmuşlardır. Muhterem kardeşlerim, Ramazan'da iftar zamanı müminler için çok önemli vakitlerdir. Müminlerin büyük ecir ve sevaplara nail olabileceği anlardır. İftar zamanı duaların makbul olduğu ilahi ikram vakitleridir. Orucu açarken bu vaktin kıymetini bilmek ve Allah ile beraberliğin gönül huzuru içinde bulunmak gerekir. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Bunlardan birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır buyurmuştur. Bu mübarek ayda oruçlulara iftar ettirmek de feraset ve basiret sahibi müminlerin ihmal edemeyeceği büyük bir ecir vesilesidir, sevap vesilesidir. Nitekim Peygamber Efendimiz kim bu ayda bir oruçluya iftar verirse bu onun günahlarının bağışlanmasına, cehennem azabından kurtulmasına ve kendi mükafatından hiçbir şey eksilmeden bir oruç tutma sevabına nail olmasına vesile olur buyurdular. Bunun üzerine sahabe-i kiram, Ya Resulallah, hepimiz bir oruçluyu doyuracak kadar yiyeceğe sahip değiliz dediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim bir oruçluyu bir hurma ile veya içecek su ile veya tadımlık bir süt ile iftar ettirirse Allah ona bu sevabı verir buyurdu. Yine muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te, Ramazan ayında teravihler müminlere ikram edilen büyük bir manevi nimettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah Teala size Ramazan'ın orucunu farz kılmıştır. Ben de onun kıyamını, yani Ramazan gecelerindeki teravih namazını sünnet kıldım.
Eğer bir kimse imanlı bir gönülle ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutar ve teravih namazını kılarsa, kul hakları ve borçları hariç anasından doğduğu gibi günahlarından kurtulur buyurmuştur. Demek ki Ramazan gecelerinde teravih namazlarını da ihmal etmemek icap eder. Teravih namazını ailemizde, çocuklarımızla mescitlerde eda ederek bu ecirden istifade etmeliyiz. Ramazan geceleri sahurlarıyla da müstesna bir rahmet iklimidir muhterem kardeşlerim. Ramazan'da kazanılan sahur disiplini aynı zamanda teheccüd ve seherleri ihya alışkanlığı kazanma eğitimidir. Ramazan gecelerini ibadetlerle değerlendirmek, her türlü malayaniden sakınarak dua ve zikirle dilimizi, istiğfar ve gözyaşlarıyla da kalbimizi yıkamak gerekir. Ramazan gecelerini ihya etmenin ehemmiyetini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber vermektedir. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan gecelerini ihya ederse geçmiş günahları affolunur. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahurun faziletine de şöyle işaret buyurmuştur. Bir yudum su ile dahi olsa sahur yapınız. Sahur yemeği yiyin, zira sahurda bereket vardır. Fakirlik ve ihtiyaç içinde kıvranan gariplerin gözlerinde en çok Ramazan'ın teşrifiyle ümit ışığı parlar. Zira zekat, fitre ve sadaka gibi mali ibadetler, tebessümü unutmuş nice yüzleri bilhassa bu ayda sevince kavuşturur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salih amellerin diğer zamanlara göre çok daha faziletli olduğu Ramazan'da bütün ibadet ve hayırlarını artırır, Rabbi ile doyumsuz bir mülakat iklimine girerdi. Nitekim İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi. Onun en cömert olduğu zamanlar da Ramazan'da Cebrail'in kendisiyle buluştuğu vakitlerde.
Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Peygamber Efendimizle buluşur, karşılıklı Kur'an okurlardı. Bu sebeple Resulullah Efendimiz Cebrail ile buluştuğunda hiçbir engel tanımadan esen rahmet rüzgarlarından daha cömert davranırdı. Bu mübarek ayda müminler fitrelerini fakir ve ihtiyaç sahiplerine verirler. Halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası, insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak dinen zengin olup Ramazan ayının sonuna yetişen Müslümanın belirli kimselere vermesi vacip olan bir sadakadır muhterem kardeşlerim. Fitre bayram namazına kadar verilirse makbul olur. Daha sonra ise fitre dışında bir sadaka hükmüne girer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakir müminlerin de bayrama huzurlu girebilmeleri için fitrelerin bayramdan önce verilmesini istemiş. Onları bu bayram gününde aç dolaşmaktan kurtarınız buyurmuşlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu aydaki infak heyecanını onun ümmeti olarak bizler de imkanımız ölçüsünde yaşamalıyız muhterem kardeşlerim. Malda zekattan başka da hak vardır ayeti kerimesi gereğince maldan cömertliğin asgari ölçüsü olan zekatların dışında da infak etmeyi bu ayda müstesna bir fırsat bilmeliyiz. Yine bu ayda idrak edeceğimiz Kadir Gecesi müminler için büyük bir fırsattır muhterem kardeşlerim. Bu mübarek gece ümmeti Muhammed'e has kılınmış muazzam bir ilahi ikramdır. Ayet-i kerimede bu gecenin bin aydan hayırlı olduğu beyan edilmiştir. Yani bu geceyi ihya edenlere seksen üç küsür senenin ecri ve sevabı lütfedilir. Rabbimizin böylesine muhteşem bir manevi hazineyi ihsan etmesi, onun Habibine olan engin muhabbeti sebebiyledir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Kadir gecesini fazilet ve kutsiyetine inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatle geçiren kimsenin kul hakkı hariç geçmiş günahları bağışlanır.
Bu ilahi hazineden mahrum kalmamak için Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın ilk gecesinden itibaren ve bilhassa yirmisinden sonraki tek gecelerde aramak gerekir. Kadir Gecesi umumi kanaate göre Ramazan'ın yirmi yedinci gecesidir. Fakat başka zamanlarda da denk gelebildiği için bütün Ramazan gecelerine ayrı bir itina ve özen göstermek gerekir. Nitekim Hazreti Ayşe validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on gününde itikafa girerlerdi demiştir. Bilhassa Ramazan'ın son on gününde mühim bir sünnet olan itikaf da Kadir Gecesi'nin faziletine ermenin en güzel yollarından biridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahların bağışlanmasına, cehennemin uzaklaştırılmasına vesile olan itikafa ümmetini özellikle teşvik etmişlerdir. Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetinde buyurulduğu üzere Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Hidayet rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bu mübarek ayda Allah'ın kelamıyla olan ünsiyetimizi daha da artırmamız e, icap etmektedir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda Cebrail aleyhisselamla karşılıklı, yani mukabele ile Kur'an okurlardı. Bizler de Kur'an-ı Kerim'i aynı ruh ve heyecanla okumaya gayret etmeli, yalnızca okumakla yetinmeyip muamelesiyle de meşgul olmalıyız. Zira Kur'an'ın sadece sesini dinlemek yeterli değildir. Onun mana iklimine girerek gereğince amel etmeli, hal ve davranışlarımızı ilahi emirler önünde tartarak eksikliklerimizi gidermeye çalışmalıyız. Böylece adeta canlı bir Kur'an olabilmenin gayreti içine girmeliyiz. Kur'an-ı Kerim bütün insanlık için tarif edilemeyecek derecede yüce bir ilahi nimettir.
Bu nimete kayıtsız ve ilgisiz kalmak da o nispette ağır bir cürümdür. Cenab-ı Hak, Resulüm sana bu mübarek kitabı ayetlerini düşünsünler ve aklı olanlar öğüt alsınlar diye indirdik buyuruyor. Yani Kuranı Kerim bizleri tefekküre, düşünmeye davet ediyor. Düşünüp ibret almamız için gönüllerimizi gaflet uykusundan uyandırıyor. Hadis-i şerifte şöyle buyruluyor. Sizden birisi Rabbi ile münacat ve mükalemeyi, ona yalvarıp onunla konuşmayı severse, kalp huzuru ile Kur'an okusun. Bir başka hadis-i şerifte de Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olarak gelecektir buyurulmuştur. Kuranı Kerim ile hemhal olmak, Allah Teala'nın razı ve hoşnut olduğu salih amellerdendir muhterem kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah geceleyin iki rekat namaz kılan ve Kur'an okuyan bir kulu dinlediği kadar hiçbir şeyi dinlemez. Allah'ın rahmeti namazda olduğu müddetçe kulun başı üstüne saçılır. Kullar Kur'an'la hemhal oldukları andaki kadar hiçbir zaman Allah'a yaklaşmış olamazlar. O halde iki cihan saadetimiz için Kuranı Kerim ile kalbi irtibatımızı özellikle Ramazan ayında daha da artırmalıyız. Cenab-ı Hak hepimize onu okuyup anlamayı, kalbimizde hissetmeyi ve hükümlerini ihlasla yerine getirmeyi ihsan etsin. Kalın sağlıcakla muhterem kardeşlerim.